Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ülkemizde yetişmiş Ebru sanatı denince ilk akla gelen Ebru sanatının üstadı Mustafa Düzgünman ile ilgili videoyu paylaşacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Mustafa Düzgünman 9 Şubat 1920'de İstanbul Üsküdar'da dünyaya geldi. Babası aynı semtteki Abdülbaki Efendi Camii'nin imamlığını yapan Saim Efendi'dir. İlk tahsilini tamamladıktan sonra babasının Üsküdar çarşısındaki aktar dükkanında çalışmaya başladı. Bu sırada annesinin dayısı Hattat Necmeddin Okyay onu hocalık yaptığı Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'nin Türk Tezyini Sanatları bölümüne kaydettirdi. Burada Necmeddin Okyay'dan eski tarz cilt ve ebru öğrenerek kısa zamanda kabiliyetiyle dikkati çekti. Diğer kıymetli hocalarından da faydalandı. Ancak hayat şartları sebebiyle bir müddet sonra okuldan ayrılarak tekrar baba mesleği olan aktarlığa döndü. Vefatına kadar titizlikle sürdürdüğü bu meslekte işinin ehli güvenilir bir esnaf olarak tanındı. Akademideki talebeliği yıllarında Şemse denilen klasik cildin güzel örneklerini imal eden Mustafa Düzgünman bir müddet sonra o sırada çok az meraklısı bulunan bu sanatı da terk etmek zorunda kaldı. Özellikle 1950'den itibaren daha fazla zaman ayırdığı ebruculukla meşguliyetini ise ölümüne kadar sürdürmüştür. Çeşitli konularda yeniliğe açık olduğu halde ebru sanatında klasik anlayışa sımsıkı bağlı kalan ve bu hususta modern uygulamalara iltifat etmeyen Mustafa Düzgünman, ebruculukta kendisini geçtiğini söyleyen hocası Necmeddin Okyay'ın bu sanata kazandırdığı çiçekli ebru çeşitlerine papatyayı eklemiş, ayrıca çiçek şekillerini de ıslah etmiştir. 1940'ta başlayıp ölümüne kadar 50 yıl süren ebruculuğu sırasında 1967'den itibaren çeşitli sergiler açan ve bazı sergilere katılan Mustafa Düzgünman hem eserleriyle hem de yetiştiği öğrencilerle bu sanatın tanınmasına ve yayılmasına hizmet ederek son 35 yılın ebruculuğuna adeta damgasını vurmuş bir sanatkardır. Mustafa Düzgünman ebru sanatı dışında dini musikiye de meşgul olmuş ve tasavvuf sevkini Hafız Eşref Edli'den almıştır.
Muzikiyayı Hümayun'da yetiştiği Mızıkalı lakabıyla anılan Hafız Muhittin Tanık, Üsküdar'daki Çarşamba Rifai Dergahı Şeyhi Hayrullah Taceddin Yalım ve Üsküdar Rifai Asistanesi Şeyhi Hüsnü Sarıyer gibi kıymetli hocalarından istifade etmiştir. Aziz Mahmud Hüdayi Camii'nde uzun yıllar Cuma günleri iç ezan ve teravih namazı aralarındaki ilahi okuşlarıyla iyi bir icracı olarak da tanınan Mustafa Düzgünman, bir kısmının güftesi kendisine ait olmak üzere değişik makamlarda bestelediği 20 kadar ilahisi vardır. Onun bestekarlık tarafını gösteren ve son yıllarında dini müziki repertuarı açısından ayrı bir değer taşıyan bu ilahiler, vefatından önce yakın arkadaşı Nevzen Nizai Sayın tarafından notaya alınarak tespit edilmiştir. Ayrıca vaktiyle meşk ettiği dini eserleri son zamanlarında banda okuyarak tesbih edilmelerini sağlamıştır. 1953'ten 1979'a kadar 26 yıl müddetle Aziz Mahmud Hüdavi Dergahı'nın türbedarlığını yapan Mustafa Düzgünman, halk ağzıyla koşma tarzında bazı şiirler de yazmıştır. Bunlar arasında Ebru'nun tarihçesi, özellikleri ve mahiyetini anlatan 20 kıtalık Ebrunamesi de tanınmışıdır. Kıymetli tespihler, yazı levhaları, kendi ebruları, şemse tarzında yaptığı kitap kabı, kutu ve çerçevelerden oluşan koleksiyonu halen ailesinde bulunmaktadır. 12 Eylül 1990 Çarşamba günü vefat eden Mustafa Düzgünman'ın kabri Karacaahmet Mezarlığı'ndadır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.